Babam görünürde yoktu. Ama bir yerlerden beni izlediğini hissediyordum. Avını takip eden aslan gibiydi. Artık onun kızı değildim. Kurbanıydım. Yüzlerce defa başkalarında görmüştüm. Babam avını bir kere yakaladı mı kurtuluş yoktu. Sevgili Ömer, sevgili, ben sana bir kötülük yaptım. Ben sana yalan söyledim. Ben zannettiğin insan değilim Ömer. Eyşan aslında Eyşan değil. Ailem bir kazada ölmedi benim. Babam yaşıyor. Bir de küçük kız kardeşim var. Buraya gelmeden onlarla yaşıyordum. İşte aslında çok sevdiğin Eyşan'ım bu. Bilmiyorum. Ailem beni böyle de kabul eder mi? Sen eder misin? Bilmiyorum. Tek bildiğim, senin dışında kim olsa şimdi kaçıp gitmiş olacağım. Tek bildiğim, senle yeni bir hayat istediğim. Senle, senin sevdiğin Eyşan olmak istiyorum. Tek bildiğim, ne olursa olsun seni hayatımın sonuna kadar seveceğim. İsmini senin koyacağın sevgilin.
Eyşan, vermişsin bir karar.
Verdim baba. İstemiyorum artık seni hayatımda.
Ya, demek bu kenar mahalle kuşlarını babana tercih ediyorsun ha?
Bahar'ı da alacağım yanıma.
Peki ben ne olacağım? Ben, babacığım ne olacak?
Baba. Hı? Ne bu?
Oku.
Baba.
Oku.
Bahar.
Böyle giderse bir iki seneye kalmaz ölecek. Kağıdı getirdim, kendin oku. Hani ben yalancıyım ya. Getirmeyeyim dedim. Suç bende olsun, ben kötü baba olayım dedim. Kızım üzülmesin dedim ama işte.
İyi bir doktora götürdünüz mü? Hastaneye yatması gerekmiyor muymuş?
Götürmez miyiz Eyşan? Tabii ki götürdük. Ama burada tedavisi olmaz dediler. Yurt dışı dediler. Tonla para dediler.
Ne yapacağız baba?
Sen daha iyi biliyorsun ne yapacağımızı Eyşan.
Buluruz bir yerden para. Çalışırım ben, borç alırız.
Ne diyorsun sen Eyşan? Nereden buluruz? Doktor muyuz biz? Mühendis miyiz? Nereden bulacağız tonla parayı? Sen bizim ne iş yaptığımızı bilmiyor musun Eyşan?
Baba, nasıl yaparız Ömer?
Bırak Ömer'i şimdi. Kardeşin ölüyor diyorum sana kızım, ölüyor. Şimdi mi ahlak kumkuması kesildin başıma? He? Kardeşin orada ölürken Ömer'in koynuna mı gireceksin? He? Mutlu mesut mu olacaksın kardeşin ölürken? Ben böyle mi yetiştirdim seni Eyşan?
Baba.
Eyşan sen söyle kızım. Ne yapayım? Ha, sen söyle ben ne yapayım? Bak bir tarafa kendi mutluluğunu koy. Bir tarafa Bahar'ı. Ben yarın gidiyorum. Ben yapacağımı yaptım. Kardeşin seninle kalacak bu gece. Sonra benle gelecek. Yarına kadar seç birini Eyşan. Bak sen seç.
Siz hiç bir sabah kalkıp tüm hayallerinizden bir çırpıda vazgeçtiniz mi? İnanın ben vazgeçtim. O gecenin sabahı babamla buluştuk. Bana neye karar verdiğimi sormadı bile. Neye karar verdiğimi daha ben vermeden biliyordu zaten.
Üsttekini al, patatesli. Kız, sen her şeyi ayarlamışsın bilmeden. Ben sadece senin gözünü açacağım bu kadar. Sonradan çok teşekkür edeceksin bana. Bu işte ilk ayartacağımız adam Cengiz. Çalıştığı kumarhaneye gittim. Dev gibi bir yer. Cengiz bayağı it. Yollu. Zengin olacağım. Ünlü olacağım. Köşeyi döneceğim hayallerinin peşinde yükseklerden uçuyor. İşte bu yüzden de uçan kuşa borcu var. Sen onun kanına gireceksin. Tıpkı eski günlerdeki gibi. E zaten sende gözü var. İşte biz buradan yürüyeceğiz. İkinci adamımız Ali. Ali sizin ağır işçiniz olacak. Bu iş çok büyük bir iş Eyşan. Bu işte size sağlam duracak, sağlam vuracak biri lazım. İşte bu adam da Ali. Dürüst geçiniyor ama Ali'yi ayartmanın yolu belli. Geldik şimdi işin püf noktasına. Olay çalmak değil. Çalmak adi hırsızların işi. Olay yakalanmamak. Yakalanmamak da erbabının işi. Sizin gibi yeni yetmelere kalsa iki günde toparlarlar hepinizi.
Baba!
Konuştuk bunu Eyşan. Başka türlüsü olmaz. Suçu mutlaka birine yıkacaksın. Başka türlü olmaz.
O olmasın. Bu hayatta bir şey istemeden beni seven tek kişi o.
İyi ya işte. Ondan cuk diye oturuyor yerli yerine her şey. Zokayı yutmuş Ömer. Bedelini de ödeyecek.
Yalvarırım baba. Baba bak ne diyeceğim, ben onunla konuşurum, ikna ederim. Dördüncü adam o olur.
İkna edemezsin. Şimdi etsen bile ileride vicdanı ağır basacak, hepimizi ele verecek. Olmayacak öyle bir şey.
Hak etmedi böyle bir şey. Yalnızca beni sevdi o kadar.
Kızım bu işin hak etmekle ne alakası var? Seni sevenlerin başına ne geliyor sanıyorsun? Kendi akılsızlığının cezasını çek şimdi. Madem o kadar düşünüyorsun, ilk gördüğünde niye uzak durmadın?
Baba.
Baba baba deyip durma bana. Sen bu işin kuralını bilmiyor musun? Biri mutlaka senin için boynunu ipe götürecek. Seni seven senin kurbanındır. Ya böyle yapılacak bu iş ya da yapılmayacak. Ya Bahar ya Ömer. Artık geriye dönüşü yok bu işin Eyşan. Bak ne diyeceğim. Aslında Ömer'in de işine gelecek. Adi soygun. Dört beş sene yatar çıkar.
Baba.
Zaten askerden yeni gelmiş. Kollarlar onu. Bak istersen para da göndeririz ona. Hayatında kazanamayacağı parayı göndeririz ona. Çok para kazanacağız Eyşan. Çok zengin olacağız. Bahar'ı da yaşatacağız.